Herkese merhaba, yeni bir videomdan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün sizlere biraz hem kuru fasulye yapacağım <laughs> hem de sohbet edeyim. Şöyle kuru fasulyelerim için dünden fasulyemi ısladım. Biraz çok gelirse de kaldırırım, sorun değil zaten. Şöyle göstereyim. Suya ısladım dün akşamdan. Bugün de kemikli etimi de şöyle düdüklü tencerede bir hışım kaynattım. Biraz kaynadı. Şimdi bunu yeniden ocağa alacağım. Sıvı yağ koyacağım. Soğanlarıyla kavuracağım. Onun için de soğanımı burada çektim. Bu da yeniden suyunu süzdüm. Yeniden üstüne ekleyeceğim. Dökmeyeceğim. Ya şey, kemikli etin suyu fazlaydı sanki. Salçamı da yeni açtım arkadaşlar. Şöyle hiç, vallahi çok zamandır da salçamı yapmışım. Hiçbir şey olmamış. Çok şükür yap koydum, yağla duruyor. Ocağımın altını açayım. Kuru şey, kemikli et altını aç. Sıvı yağı dökeyim. Biraz çiçek yağı. Soğanlarımı kavurayım. Kuru fasulye hızlı olsun diye böyle kaynatmadan yapacağım. Zaten erken kaynıyor bu ülkede. Düdüklüyle yaptığım zaman da hemen kaynıyor. Geç pişmiyor. Ha, bir hışım kaynatınca da böyle sanki daha iyi oluyor ama şeyde kaynatacaksanız düdüklüye katmadan. Önceden fasulye kaynatınca biraz daha sanki iyi oluyor sanki ama bir şey değil artık. Bugün ben böyle yapayım çoğu zaman çünkü hızlıca yapmam gerekiyor, işten gelince zamanım oluyor. Soğanlarını böyle beraber kavurayım. Etimle beraber. Bir yandan da karıştırayım, yanmasın. Şöyle geçeyim biraz da. Bir kışın şöyle yıkadım. Fasulyelerimi süzeyim. Biraz fazla buna.
Soğanlarım kavruldu. Salçamı ekleyeceğim bir kaşık. Domatesle biber salçası karışık. Fasulyelerimi ekleyeyim. Kesinlikle yanmasın. Diğer kalanları da şöyle kaldırayım. Bunu da şeye eklerim, başka bir yemeğe. Bunları buzluğa atarım şimdi. Buna acı biber, kurutulmuş acı biber de çok yakışıyor. Şimdi bende yok. Katmayacağım. Önce vardı ama şimdi yok. Suyunu ekleyeyim. Tuzunu. Şöyle deniz tuzum vardı. Ondan ekleyeyim. Suyunu da ekleyeyim. Bunu kaynamaya bırakın. Kapağını nereye indirdim? Ha, burada. Tencerenin kapağını alıyorum gözümün önünde. Şimdi bu kaynasın. 10-15 dakika sonra, 15 dakika kaynasın düdüklü şeyinde. Yeterli olur. Düdüklünün yerini değiştireyim. Bu tarafta da bir pirinç pilavı yapayım. Daha iyi olur. Göz kararı bir pirincimi alayım. Bir kaynayın, nişastası çıksın, sonra pişirip pilav yapayım. Çocukları bekliyorum. Çocuklar okulda gelsin. Bunlar şeye gideceğiz, mağazalara gideceğiz. Hasan'ın ayakkabısı yok. Ona ayakkabı alacağız. Çocuğun ayakkabısı yırtılmış, haberimiz yok, alttan delinmiş. Ona da, Hasan'a çok sık ayakkabı almıyorum çünkü Hasan tam gelişme zamanında.
Yırtılmadıkça almıyorum. Bir tane bir tane alıyorum. Yedeği yok yani. Buna bir ayakkabı almamız gerekiyor. İstediğini buluruz umarım. Bazen numaraları olmuyor. Hasan gelişme çağında olduğu için çok sık ayakları büyüyor. Numarası değişiyor. O yüzden de ayağında yıprandıkça alıyorum. Yani ihtiyacı oldukça alıyorum. Küçüldükçe, yıprandıkça. Pirincimi de yıkadım. Şimdi pilavımı yapayım.
Yemeklerimi pişmeye bıraktım. Düdüklüyü de artık dakika tuttum. 5-10 dakika bir kapatırım, bakarım durumu nasıl. Pilavımı da hazırladım. O kaynayıp pişsin. Çocuklar birazdan gelir. Ben de hazırlanayım dışarı çıkmak için. Şöyle pirincimi de karıştırayım. Tam olmak üzere. Kapatacağım altını. Suyu iyi mi diye bakayım. Olmuş olmuş. Bu da böyle dinlenmeye geçsin. Tamamdır. Hatta bir tane pirinç alayım. Sertliğine bakın. Tamamdır. Bunun altını kapatayım. Bunu da kapattım, dinlensin. Açacağım birazdan. Pilavımı tabağa aldım. Kuru fasulyemden de bir kepçe dökeceğim. Sonra da bize afiyet olsun. Olmayanlar da Allah. Şöyle göstereyim. Yeme de yerinde yat. Bu da şu içinde görünen de kurutulmuş domates. Hadi gidelim Hasan'ın ayakkabılarına. Hasan, ayakkabını göster, neresi yırtılmış. Nasıl açılmış? <laughs> So funny. Aç, göster. O tabanları açılmış. Ya işte tamir olsa. Tamir olsa da burada şey olmuyor. Değil mi? Ayakları küçük oluyor. Tamir yapılsa da ayakkabı küçük geliyor artık galiba. Yeni bir <laughs> şeyden alırız. Hasan. <laughs> Hadi gidelim. Benim boyumda oldu oğlum. Kendini asıyor bu bir şey. <laughs> Ayakkabıları aldık. Şimdi birkaç daha mağaza gezelim zamanımız varken. Hasan ayakkabı bulduk. Hem istediği ayakkabıyı hem de indirimde bulduk. Umarım beğenir. Birkaç pound indirimdeydi yani, %30. Şimdi başka mağazalara bir gezelim şöyle. İndirim var mı diye bakınalım etrafımıza. Halan aç. Kır. Hah, hala Dubai çikolatası yapmış. <laughs> Biraz ısırdılar, yediler. Ha, kopardılar. Kopar. Tadı nasıl?
Güzel.
Tamam.
Bu arada daha iyi çok ben.
Hı? Bence de biz önce bir tane yemiştik, güzel değildi, bu güzel. Hala güzel yapmış.
Çünkü içinde şeyler var.
He. Şeyler, kadayıflar.
Hı.
Hı hı.
<laughs> Azra da bulaştırdın Azra. Halası, hala güzel yapıyor demek ki, thank you yap halaya.
Thank you.
Bugün yemek yaptıktan sonra Hasan'la Hasan'a yeni ayakkabı almaya gittik. Hasan'ın bayağı ihtiyacı vardı. Hasan da gelişme çağında olduğu için çok erken ayaklar büyüyor diye iki çift almıyorum ona. Tek bir tane ayakkabıyla idare etsin şeyle. O da erken altı yırtılmış bayağı. Neyse gittik almaya. Normalde 8 giyiyor buranın 8'ini. İki şey birden atlamış. 2 numara birden atlamış. 9 aldık. Ben de çok şaşırdım. Ayağı <laughs> bayağı büyümüş. Oradan da işte biraz dolaştık kendisiyle. Sevindi. <laughs> Anne oğul günü yapmış gibi olduk. Halasına da uğradık. Halası yakındı. Halasına uğradık. Halası bize Dubai çikolatası yapmış. <laughs> Onu verdi. Onu denedik. <laughs> Güzel yapmış ama ellerine sağlık. Buradan sevgili görümcem bir sene teşekkür ediyorum. <laughs> Öyle. Biz de bugünlerde de böyle geçiyor. Yeni yılda inşallah herkese iyi gelir. Dünyaya pek iyi geldiği söylenemez. Dünya biraz karışık ama biz iyiyiz. Herkes iyi olsun. Yeniden bir videomda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Beni izlemeye devam edin. Lütfen takip edin. Daha çok işe uğraşmamız için de like yapın, yorum yapın. Teşekkürler.